Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir video ile beraber karşınızdayım. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi on beş Temmuz paralarını sayacağım. Siz de bu tarz videoların devamı için kanala abone olun, like atın ve bildirimleri açın. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Çok değerlisiniz benim için. Benim bir sonraki ailemsiniz. Annemden ve babamdan sonra. Benim en büyük ailem sizlersiniz. Gördüğünüz gibi şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Şurada da ayrıyetten bir para var. Bunu da öğrenmek için videoyu sonuna kadar izleyin. Bu para acayip değerli bir para. Yani tanesi bir dolar kadar var. Ama bu göstereceğim. Ama şimdi arkasını göstermeyeceğim. Bildiğimiz bir liralar ama ben bunun arkasındaki basımı göstermeyeceğim. En değerli olan kısmı bunu videonun sonunda göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi şunları göstereceğim. Bakın arkadaşlar, durun siz izin şey yapın diye. on beş Temmuzlar arkadaşlar. on beş Temmuz paralarını göstereceğim. Siz de bu tarz içerikleri kanala abone olun, like atın. Hemen videomuza geçelim buralar. Arkadaşlar videomuza geldik. Şu an gördüğünüz gibi göstermeye başlayalım. Siz de bu tarz içerikler için kanala abone olun. Şunu kesinlikle ve kesinlikle göstermiyorum arkadaşlar bunu. Şimdi bunu gösterebiliriz. Hemen videomuza gelelim. Gördüğünüz gibi reisler, burada tonlarca on beş Temmuz paralarımız var. Bunları sayacağız şimdi. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane on beş Temmuz'umuz var. Şurada. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle yetmiş iki tane on beş Temmuz paramız var. Bunu bekleyin, size daha net bir şekilde göstereceğim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi gerçek. Bir on beş Temmuz parası. Dur bekleyin bir dakika. Şöyle daha iyi.
Gördüğünüz gibi şöyle bakın. Arkadaşlar isterseniz o paraya geçelim. Ama geçmeden önce lütfen bir like'larınızı bekliyorum. O da vlogun da gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun, like atın ve bildirimleri açın. Gördüğünüz gibi burada kaç lira çıktıydı arkadaşlar? yetmiş iki lira çıktıydı. Ben şu anda para biriktiriyorum. Ya kamera ya da bilgisayar alacağım arkadaşlar. Ondan sonra bilgisayar alınca da daha oyun videoları devam edebilir ama şu anda öyle bir şeyim yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir ev şekli yapabiliyoruz bunlardan. Bakın tam on beş Temmuz parası. Gördüğünüz gibi. Bakın hepsi on beş Temmuz. İnanmıyorsanız hepsini göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar o parayı merak ediyorsunuz biliyorum. Hemen gösteriyorum. Ne parası? Ayasofya Cami parası arkadaşlar. Bu da bir tarihi bir para olarak geçer zaten. Gördüğünüz gibi. Ayasofya Camisi parası. Bunun da herhalde tanesi vardır arkadaşlar bir. Bilmiyorum işte bir dolar parası var bu da. Siz de bu videoyu izliyorsanız ve biliyorum ki izliyorsunuz, lütfen like atın, bildirimleri açın ve arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Ben hiçbir zaman yalan konuşmam. Bir tane ay yıldızı bir para daha var. Onu da görmek istiyorsanız mutlaka like atın bunu, bu serinin devamı için. Tarihi eser para bu serisine başladık. Tarihi eser paralarım diye. Bu birinci bölümüydü. İkinci bölümünün gelmesini istiyorsanız lütfen bir elli like ya da bir yirmi like bekliyorum. Hem de ben o süre içinde zaten siz atana kadar ben zaten biriktirmiş olurum. Lütfen like atın, bildirimleri açın. Başka diyecek bir lafım yok herhalde. Ondan sonra gördüğünüz gibi burada ayı da silah size selam gönderiyor arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Ondan sonra siz de mutlaka like atın. Bu paranın da çekilişte size hediye edeceğim bu Ayasofya parasını. Ve yanında çok önemli bir detay daha bulunacağım. Yanında gördüğünüz gibi bu on beş Temmuz paralarından da on tanesini yollayacağım. Bu çekilişlerin şey için açıklama kısmında var. Açıklama kısmında gördüğünüz gibi Nonolive'da bir çekiliş yapacağız. Umarım size çıkar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.